Alaaddin nerede?
Iraz çağırmaya gittin o. Osman'ım.
Seni böyle göreceğim. Öyleydim Bursa zindanlarında beyim.
Babam. Baba.
Onda babamın nesi var?
Baban iyi olacak kızım.
Abi. Bana bir şey olursa.
İyi olacak.
Osman Bey o. Osman. Osman.
Buradayız babam.
Baba. Baba.
Beyim.
Merak etme, hepimiz buradayız.
Allah'ıma şükürler olsun.
Yokluğumda herkes vazifesini bilir.
Osman. Osman'ım o nasıl laf? Osman.
Ne olacağını Allah bilir hatun. Vazifeniz obanın birliğini, düzenini korumak.
Beyim.
Baba. Baba.
Osman. Osman.
Beyim.
Baba.
Beyim. Beyim. Beyim aç gözünü etme beyim.
Baba. Baba.